Gözlerin, kıvrımların, o günlerin hepsi tüm anları. Unuttum inatlarım. Bu kalpten giderken utanmadın mı? Sızlatıyor bu his benim kemiklerimi. Hiç bakmadan anlıyordum istediğini. Akıttım tüm yaşlarımı gizli gizli. Hep ben anlamadan alıyordun istediğini. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala. Çözülsün diye sebepler vardı ama bitmedi gitti seninle dava. Gerçekten uzak hayaller var ya, tutunmayan sözlerimiz var ya. Ne kadar uzaksın ne kadar yakın, ben bilmiyorum hiçbir şey, bu ne zor ya. Gözler affetmez, sözler baş.